Ee, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Command Master'da Hardcore'da oynayacağız. Bekleyin. Ee, şimdi bu turda bıçak kasacağım. Ben bıçağın elimden gittiğini sandım. Benim arkadaşım da bunun aynısı var. Ama bunun siyahı var. Okulun önünde satılıyordu. Ben almadım. Çünkü alamadım. Ben olduğunda annemin cüzdanı <laughs> yanında değildi. Ve alamadım. Ve çok üzüldüm. Herkesin elinde gör, görmeye başladım ve bir tane bıçak molası vardı ya, o yaptı işte. Bu aralar o kadar iyi şeyler çıkartıyor ki ilk çıkarttığı şey şöyle küçücük bir şeydi. İşte elinle nasıl göstereyim? Şöyle şöyle yapıyordun. İşte ondan sonra şey oluyordu. Bu arada son bir el alayım, videoyu kapatacağım. Yani son bir el alayım derken direkt maç bitsin. yedi on altı. Ya abicim ben bıçakla kasmaya çalışıyorum iki saattir ya. Çok zor. Nasıl kasacağım? Mecbur. Lan hard, hardcore'da oynamak bıçakla çok zor ya. Bıçakla hardcore nasıl yapacağım ben? Hardcore diyorum. Hardcore. En kolay yapsam biraz kasılabilirsin bari. En kolay oyuncular çıkıyor öyle de. Hardcore'da o kadar saplamışım ki unuttum hardcore'da olduğumu. Ama şimdi şey yapamıyorum. Gittikçe kötüleşiyor demiştim ya size. Hardcore'da oynamak çok zor. Ben nişan yetenekleri.
Oğlum ben bugün böyle vadideyken canlı yayın yapan kişiler gördüm. Aralarına girmeye çalıştım. Bir tanesinin başı kapalıydı. Ha ben de videoyu patenlerle vuy diye girilir mi dedim ama vuy diye girdim böyle şey patenler var ya sen şey yaptım, T-pose yaparak yürüdüm. Patenler vardı çünkü ayağımda. Yani direkt aşağı doğru oradan yokuşa düşüyordu. Hatta tren geçerken T-pose yapıp aşağı şey yaptım. Nasıl bu T-pose yapıyor diye biri sordu. Ama çocuk trenden geçiyordu. Hani vadinin oradan tren geçiyor ya. Neyse, hepinize görüşürüz. Bay bay. Like atmayı unutmayın. Bu aralar şimdi yeni video yap yaptım yani. Görüşürüz. Bir de bunu editlemek de kalıyor. Zor yani.